Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, beklenilen hem Merkez Bankası Başkanı hem de BDDK Başkanı değişti. BDDK Başkanı'na şahsen ben şaşırdım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum, onu da konuşacağız ama günün en önemli haberi galiba Amerika'nın önde gelen bankalarından Bank of America'dan geldi. TL'de uzun pozisyon almak için ya da 10 yıl vadeli yerel tahvil almak için 4 şart sıraladı. O şartlar uygulanabilir mi? Ne olacak? Şimşek sıcak para getirebilecek mi? Yoksa gerçekten bu denilenlerin yapılması mı gerekiyor? Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, aslında birçok soru var. İşte faiz artışı geliyor, faizde şahin mi olunacak, güvercin mi olacak? Hep böyle Fed'in şeyini konuşurken, faiz arttırımını konuşurken hep bunları konuşuyorduk. Artık bizim Merkez Bankası için de konuşmaya başlayacağız. Diğer taraftan Şimşek'e bakacağız. Hem Merkez Bankası Başkanı hem de BDDK Başkanı belirlendi. Resmi gazetede de yayınlandı ama ben öncelikle Bank of America ile başlamak istiyorum. 4 şart dedim az önce de. 4 şart şöyle: faiz %40 ve üzeri olmalı diyor. Dolar 25 aşmalı diyor. Tabii 25 de hani üst limiti nedir orasını bilmiyoruz. Bankanın 3. şartı döviz piyasasında dolaylı müdahalelere son verilmesi ve şirketlerin dolar alımına getirilen kısıtlamaların kaldırılması. Ve 4. şartı da dolar için küresel görünümün yukarı yönlü olmaması diyor ki buraya sıcak para gelebilsin Amerika tarafından. Ne diyeceksiniz bu 4 madde için?
Şartlar hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı hepimizin bildiği şartlar aslında. Uluslararası piyasalarda Türkiye'nin tekrar itibar kazanması gerekiyor. CDS primlerinin düşmesi gerekiyor. Evet, dolaylı olarak en önemli iki konu üçüncü madde aslında. Şirketlerin dolar alımlarına sınırlama konmaması lazım ki şirketler büyüyebilsin. Bir sonraki şeyde açacağım, biraz daha açacağım. Çünkü sanayi üretim rakamları da açıklandı. Neden olması gerektiğini. Dolaylı müdahalenin olmaması lazım. O zaman zaten fiyat suni oluyor. Suni fiyat da piyasaya zarar veriyor. Nasıl sentetik elbise insan vücuduna zarar veriyorsa suni müdahalelerde, sentetik müdahalelerde ekonomilerin bünyelerine zarar veriyor. Bunu kabul etmek lazım. Gerçek fiyatların, gerçek rakamın oluşmasını sağlamak lazım. Tabii ki manipülatif değil ama spekülasyon piyasaların özüdür. Zaten onun üzerine çalışır. Spekülatif hareketler değil, manipülatif hareketlerde Merkez Bankası'nın dolaylı müdahaleler yapması lazım. Ama durup dururken ya çok talep var, ben bu talebi önünü keseyim, müdahale edeyim dersen bu olmaz. Çünkü talep sonuçta herhangi bir şey için gelmiyor. Sanayiden geliyor ağırlıklı olarak. Niye? Çünkü Türkiye sanayisinin %80, daha önce de belirttiğimiz gibi %80 dışa bağımlı ham madde ve yarı mamul maddelerde sanayicinin döviz alımına engel koyamazsınız. Bunun birinci şartı bu. İkinci olay, burada Doların fiyatından çok, değerinden çok ki bu değer yanlış, Bank of America'nın şey yaptığı değer yanlış bana göre sorarsanız. Burada asıl olan faiz. Dengeleri neyle bozduk? Şöyle 23 Eylül 2021'e gittiğim zaman dengeleri faizi olması gerekenin enflasyonun çok altına çekerek yaptık, bozduk. Hani hatırlayın o zaman işte 19'lar seviyesinde, 19 küsürler seviyesinde faiz, 19 küsürler seviyesinde bir enflasyon vardı.
Evet.
Şimdi ne yaptık? Doları bıraktık, enflasyonu unuttuk. Biz dedik faizi düşürüyoruz. İşte bu dengeyi bozduğun zaman faiz, kur, enflasyon dengesini bozduğun zaman başına bunlar geliyor. Çok açık. Dolayısıyla burada asıl olan şey faizin seviyesinin belirlenmesi. Faizin seviyesi belirlenirse kur zaten kendi nerede dengeleneceğini bilir. Onun için zaten kurda rakam vermiyoruz. Kur 25 olur, 30 olur ki bence yıl sonuna kadar 30'da geçebilir. Geçme ihtimali son derece yüksek. Bu çerçevede bakılırsa. Onun da nedeni şu anki yapılanma. Maalesef Mehmet Şimşek gol yemiş gibi görünüyor. Onu da açarız az sonra. Ama Bank of America'nın şartları doğru.
Evet.
Bir eksiği var. Asıl eksiği kamu mali disiplinin sağlanması. O sağlanmadan getireceğin her para manipülatif para olur, sıcak para olur ve seni darmadağın eder.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla senin önce enflasyonu aşağı çekiyor olman lazım. Kısa vadede kuru dengelemek için de kur faiz enflasyon dengesi için de faizi %40 ve üzerine çıkarman lazım. Yani enflasyon seviyelerini, açıkladığın enflasyon seviyelerini çıkarman lazım. Bunun başka bir yolu yok. Bu mantık doğru. Bizim Türkiye ekonomisinin ana iki tane problem var. Temel problemi kamu maliyesindeki disiplinsizlik, inanılmaz hovardaca para harcanması. İkincisi de teknik, o da faiz. Faizi birkaç tık yukarı çektiğin zaman enflasyonu biraz aşağı çekersin ya da artış hızını yavaşlatırsın. Kuru da bir yerde dengelersin. Nerede dengeleyeceğini piyasa koşullarında o zaman belirlenir zaten. Gerçek talep ortaya çıkmış olur. Manipülatif talepler ortadan kalkmış olur. Spekülatif talepler ortadan kalkmış olur. Dolayısıyla bizim ana iki temel sorunumuz, yani bizim main dediğimiz ana sorun kamu mali disiplini, teknik sorun da faiz.
Evet.
Faizi 40'a çıkarmak zorunda. Bank of America'nın dediği doğru. Eğer enflasyonun tabii 39,5 ise gerçek enflasyonu.
Yani o tabii ki çok <chuckles> gerçek değil de peki yani 22 Haziran'a çok fazla bir şey kalmadı.
Evet.
Yani herhalde bir anda da faiz %40'a 22 Haziran'da görmeyiz, değil mi? Yani işte şahin mi olacak, güvercin mi olacak derken o kadar şahin bir yükseliş de beklenebilir mi?
Görmeyiz. Yani iki kademede 25'e çıkması lazım minimum. İki kademede. Arkasından da 30 aşması lazım. Yani 3, 4. kademede de 40'ı bulması lazım. Yani Eylül'e kadar 40'a çıkartman lazım. Başka yolu yok. Faiz çıkartman lazım. Başka türlü. Dövizin nerede duracağını kestiremezsin. Dengeyi kuramazsın. Dengeyi sağlaman lazım. Dediğim gibi bizdeki problem kurun, dövizin, doların fiyatının geldiği nokta değil. Asıl olan faizin. Çünkü biz dengede faizle bozduk.
Hı hı.
O zaman geriye gideceksin. Neden sonuç ilişkisine baktığın zaman, nedeni bulduğun zaman ve o nedeni ortadan kaldırdığın zaman zaten piyasalar kendine dengeye gelir. Bu da sana mali disiplini uygulayabilecek zaman yaratır. Bu zamanı da doğru kullanman lazım.
Peki Peki denge dediniz, gerçekten Eylül'e kadar %40'a çıkarsa ya da %40'ın üzeri olmalı deniliyor. Yani orası da açık bırakılmış zaten. En az %40'tan bahsediliyor.
Evet.
Peki o zaman 23,5 şu anda dolar. Siz yıl sonuna kadar 30'u geçebilir dediniz.
Evet.
Tabii yıl sonunu görebilir mi orasını da bilmiyoruz ama faizler peki bu kadar yükselirse dolar aynı seviyede yükselir mi?
Şimdi şöyle, eğer faiz %40'lara gelirse Eylül'de, yıl sonunda 25-27 seviyesinde kalır dolar muhtemelen. Ama faiz yapmazlarsa, burada saray direnirse işte o zaman kıyamet kopar. O zaman 30 dolar, 35 dolar önü açık. Asıl olan şey nedeni ortadan kaldırmaktır. Neden de faiz.
Evet.
Yani enflasyonun altında bir faiz uygulanmasıdır. Tabii burada yapılması gereken bir takım düzenlemeler var. Özellikle BDDK'nın yapması gereken, hazine yapması gereken düzenlemeler var. Banka bilançolarını da toparlaman lazım. Tamam mı? Banka bilançolarını toparlaman gerekiyor. Zor. Çok çok önemli. Neden? Çünkü bankada 8,5 ile %14, 15'lik tahvilleri verirsen, zoraki sattın bu tahvilleri. Bu tahvilleri hazinenin değiştirmesi lazım. Eğer o değişmezse banka bilanço külliyen zarara döner. Bu sefer sermaye yetersizliğe karşı karşıya kalırlar. Bunu da yapılmaması lazım. Yani silsile olarak düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Tek bir düzenleme, bir faizi buraya çıkardın. Bankalar şakır şakır zarar ediyor. Nasıl olacak o zaman? Zarar yazıyor. Çöp olmuş olur bankaların elindeki tahviller. Anlatabiliyor muyum? O zaman işte First Republic Bank'ın durumuna düşer bankalar Amerika'daki gibi. Dolayısıyla burada bir düzenleme yapılması gerekiyor. Bu düzenleme şart.
Evet.
Hazinenin o tahvilleri yenileriyle değiştirmesi gerekiyor. Gerçek faiz oranını tahvilleri değiştirmesi gerekiyor. Belki 1-2 ay idare edebilirsin ama 3-4 ay idare edemezsin. Onların da bir yolunu mutlaka BDDK'nın ve Hazine Bakanlığı'nın bulması gerekiyor.
Evet.
Bu şart, yani enflasyon %40 iken hazine bankalara %14-15'le finanse ettirirsen bankalar çöker. Aradaki zararı kim karşılayacak? Çünkü yani trilyonlarca dolar, TL'lik şey var, tahvil var bankalarda. Onu kim karşılayacak?
Evet.
Dolayısıyla orada çok ciddi sıkıntılar var. Bu bir düzenlemenin, silsile halinde bir düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Yani bir karar alırken bunun nereye gittiği önceden görmen lazım. Nelere, ekonominin nerelerini bozacağını görmen lazım. Muhtemelen bunu Mehmet Şimşek görüyordur ama Mehmet Şimşek dediğim gibi atamalarda bir gol yedi görünüyor şu an.
Evet.
İşte bu da güven.
Tam da oraya gelmek istiyorum.
Buyurun.
Merkez Bankası Başkanı aslında bekleniyordu. Doktor Hafize Gaye Erkan atandı.
Evet.
Ama BDDK Başkanı şahsen ben kendi adıma Şahap Kavcıoğlu'nun bir daha görev alabileceğini düşünmemiştim. O da BDDK'nın başına getirildi. Yani buradan şu sonuçta mı çıkıyor aslında? Şimşek'e %100 bir yetki verilmedi. Hani hala denilebilir mi?
Tabii Ebru Hanım, oradaki pazarlıkları bilmiyoruz. Ama şu anki manzara, atamaların ilk iki atamadaki manzara bir bir gibi görünüyor. Saray hala etkisini gösteriyor, ağır olarak etkisini gösteriyor. Sonuçta ne yaptın? Hadi iki kurumu karşılaştıralım o zaman.
BDDK bankalarla ilgili, kredilerle ilgili tüm kararları veren kurum. Dövizle diğer parasal genişleme ise Merkez Bankası yapıyor. Yani Merkez Bankası'na yakın etkisi var BDDK'nın. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun.
Evet.
Sen şimdi buraya Merkez Bankası'nda başarısız gördüğün kişiyi atarsan, şimdi bunu kim getirdi? Saray getirdi. Saraydaki ekonomi takımı getirdi. O takım demek ki hala ağırlığını koruyor. İşte bu oluşması gereken güvenin bir anda yarı yarıya azaltıyor. Ben buraya Mehmet Şimşek'in yapması gereken şey yepyeni bir takım kurmak. Yepyeni. Yıpranmamış, kamuoyunun kabul ettiği, sarayın da etkisinin olmadığı bir takım kurması lazım.
Hı hı.
Ama belli ki bu şunu gösteriyor manzara olarak aradaki pazarda bilmediğiniz bir şey söylüyorum. Şu an sarayın etkisi ekonomi üzerinde devam ediyor. İşte bu ne diyorduk hep? Güven çok önemli.
Evet.
Yani sistemde oluşacak güven çok önemli. İşte bu güveni şu an daha olmadan bir kısmı gitti. Çünkü güven oluşması için eski ekonomi takımlarının, sanayideki ekonomi takımında ekonomiye hükmetmemesi lazım. Mehmet Şimşek tam yetkiyle gelmiş olması lazım. Şu an atamaya baktığın zaman tam yetkiyle gelmemiş gibi görünüyor. Manzara bu.
Ki öyle.
Ama yine söylüyorum, aradaki görüşmeleri, pazarlıkta bugüne kadar neler yapıldı, neler edildi, daha kimler atanacak bunları bilemiyoruz. Ama manzara şu an bir bir gibi görünüyor. Saray, Mehmet Şimşek bir bir gibi görünüyor. İşte bu maalesef biraz umarım önümüzdeki günlerde olumsuz yansımaz. Beklentileri olumsuza çevirmez ama bu ciddi bir sıkıntı ekonomi açısından. Önemli bir sıkıntı yani.
Maalesef bugünkü yayınımızı da yine sıkıntılarla kapatıyoruz. Gönül isterdi ki keyifli şeyler söyleyelim de kapatalım ama.
Ebru Hanım, bir cümle daha edeceğim.
Buyurun.
Daha önce söylediğimiz gibi ekonomide alınan yanlış kararlardan dolayı Türkiye ekonomisi şu an resesyona girmiş durumda. Üretim, sanayi üretimi Nisan ayı itibariyle yıllıkta %1,2 geriledi. Neden geriledi? İşte dövize yaptığım baskı, insanlara döviz sattırmamaktan dolayı ve TL'yi de son 2 aydır kısınca ne oldu? Sanayi üretimi düştü. Bunu daha önce de söyledik. Eğer sanayi üretimi düşmeye devam ederse, düşecek ve düşmeye de devam ederse işsizlikle karşı karşıya kalırsınız. Bu çok sıkıntıdır. İçteki politikalarsa çok sıkıntıdır. İhracat, döviz gelirleriniz azalır, ihracatınız azalmaya başlar. Aynı zamanda bunlar fiyatlara baskı yaparak enflasyonu uçurur. Şimdi iş oraya geldi. Mehmet Şimşek'in işi aslında çok zor. Ben burada diretirim, Mehmet Şimşek'in yerinde olsam bunları da koyarım önüne, karışmayın ekonomiye kardeşim derim. Ben kendim düzenleyeceğim derim. Bu sistemin tamamen buna göre yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Sanayi üretimi çok önemli. Çok, çok önemli.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.